İstanbul'da zorlu mücadele artık başlamak üzere. Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması.
Siz kazandınız Rıza. Kaleye alıyorsunuz, başlıyorsunuz.
Maça başlayan Fenerbahçe, Rıdvan, Sercan, Gökhan, Cumhurbaşkanı Turgut Özal da karşılaşmayı izliyor. Şenol, Metin, Schumacher'den sıyrılıyor Metin, açısı daraldı. Walsh, pozisyonunu kaybediyor Metin. Korner. Kaleci Engin, Jakolcewicz dokunamıyor topa Engin. Metin, Ulvi, Gordon Milne görüntüde Beşiktaş takımının teknik direktörü. Ali'nin pası Walsh hareketlendi. Orta Walsh'tan Metin vuruyor kafayı, Beşiktaş 1 Fenerbahçe 0. Oğuz. Oğuz'un vuruşu top dışarıda. Walsh. Kadir. Mehmet Schumacher önlüyor tehlikeyi. İlk yarı 1-0 sona erdi. İkinci yarı. Turan'ın pası. Jakolcewicz. Oğuz. Engin. Beşiktaş savunması tehlikeyi uzaklaştırmak istiyor İsmail. İki güzel hareket. İsmail top ağlarda gol. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Şenol. Mehmet'in pozisyonu offside. Teknik direktör Gus Hiddink. Artık son anlar mücadelede Rıza kullandı serbest vuruşu Schumacher. Maç 1-1 sona eriyor.